Arkadaşlar on gündür buraya evlerinde bin bir emekle e, depremzedelere yardım ulaştırmak için çırpınan insanların gönderdikleri o yardımları biz zincir yapıyorduk. Videolarda göstermiştik. Elden ele kolektif bir şekilde ne yapıyorduk? Yerleştiriyorduk. Evimizdeki dolaba yerleştirir gibi. Hiç zarar gelmemesi için. Buraya kayyum atadı devlet. Kaymakam geldi bugün buraya kayyum atadı. Ve tıra el koydu. Bakın tırın içindeki kırılacak malzemeler. Bakın nasıl görüyorsunuz. Devletin yardımı bu işte. Bak moloz döker gibi o insanların bin bir emekle kolilediği evinde ayrıştırdığı, paketlediği buraya göndermek için büyük bir özveriyle dayanışması işte moloz, görüyorsunuz değil mi? Moloz döker gibi devlet, Pazarcık Kaymakamı burada bu dayanışma, bir tır dayanışma malzemesini işte böyle böyle döküyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Pazarcık Kaymakamına, bu devlete.
Bir de kendi tırımızdır yani ha.
Yardım onların değil.
Kendi emeğimizle topladığımız tır.
İyice çek.